Tamamdır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Ama bir şey çekeceğiz.
Video çekeceğiz de geldi bak. Geldi.
Ha, ara, Linda. Linda.
Linda gel dedem öpüşelim gel. Gel. Gel dedem. Gel elimi öp gel. Linda gel elimi öp dedem.
Anladı o video çekildiğini.
Gel dede.
Gel.
Anladı vallahi, bak nasıl kalktı.
Sen otur yavaş.
Gel dede gel.
Gel elimi öp dedem gel. Gel öp elimi dedem. Öp. Heh.
Dede.
Gel. Gel. Gel dedem.
<laughs> Ne?
Gel. Gel. Oo, oo, oo. Gel. Hadi.
Hı. Aras bak.
Hadi öp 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 yanağından. Yanağından öp. Abisi gel sen de yanıma.
Geleyim.
Abisi. Hadi Linda gel abinin yanına.
Hı.
Linda. Bak abi nerede abi? Aras. Gel dedem gel. Gel buraya bak. Buraya gel. Gel. Gel dedem bak. Gel. Gel buraya gel.
Hı.
Oo.
Kalk, kalkmıyor ki yerinden.
Kalkmıyor.
Çok ağır.
Bak gel. Gel buraya gel.
Şişko.
Abisi gel.
Hı.
Geleyim mi?
Otur hadi Aras.
Uy baba.
Yok. Ne arıyor acaba?
Linda ne arıyorsun kızım sen? Ha?
Ne oldu kızım?
Linda.
Ne oldu anneciğim?
Gel. Gel kızım Linda.
Ben videodan ayrıldım.
Gel.
Bekleyin biraz.
Nereye gittin? Bak Aras'ın peşinden gidiyor bak. Aa, anladı. Ödül maması almaya gitti.
Aa.
Bak bak bak.
Ondan.
Gel şimdi benimle.
Bak şimdi her yere gelir.
Gel yatıyor, yatıyoruz.
Bak.
Linda'nın geçmesini bekliyoruz.
Elini. <laughs>
Hı. Bak ay. <laughs> Çok ağır.
Çok ağır vallahi göbeğini acıtıyor.
Bak.
Hangi elinde abinin dedem? Ödül maması. Hangi elinde?
Geliyor valla. Bak bak bak. Ay ezdi Aras. <laughs> Ezdi ezdi ezdi.
Kokuyor vallahi.
Çekil çekil bak bu tarafta bak. Bak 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 bak. Orada değil. Bak bu, bu tarafta düzgün var. Görebilirsin. Ezme.
Ne yapıyor Aras?
Geç geç hadi geç. <laughs> Hadi geç.
Hayır sen ne yapacaksın diye bekliyor. Bak hiç kımıldamıyor bile.
Evet.
Geçsene. Allah.
Allah. <laughs>
Aras ayağa kaldır onu böyle. Ayağa kaldır.
Yeah.
<laughs> Ay, Aras yukarı tut da yukarıda böyle yemeğe uğraşsın. Ayağa kalk.
Ver, ver pati, patini uzat patini.
Zıpla Linda.
Nerede?
<laughs>
Hopla dedem, hopla.
Tut anne şunu. Tutabilir miyim? Tut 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 tut. <laughs> Ay yok, yedi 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 bile.
Gel. Bak bak bak. <laughs> Yakala. Ay tutamıyorum.
Tutamıyorum.
Tutamıyorum. Aras kaçtı.
Bekle.
<laughs> Arkama doğru gel.
Bekle.
Kaçtı. Aras kaçıyor. Bak bak bak.
Ya akıllı ama bu.
Bak.
Bekle. Tut elinde.
Bak.
Ama tutamazsın. Tut kilo.
Gel.
<laughs> Hadi tut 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 tut.
Gel.
Tut.
Gel. Tuttum.
Kaç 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 kaç.
Hı.
Nereye gidiyor?
Aras saklanacak bakalım şimdi.
Koş, koş dedem, koş.
Bulabilecek mi Linda?
Koş abiden mamanı al.
Saklandın mı?
Oh, gidiyor.
Bak Allah geliyor. Bütün odaları gezecek şimdi. Bütün odaları gezecek. Bak arıyor. Arıyor. Nerede kızım? Nerede Aras? Orada Baran var. Baran senin kapında anneciğim. Aç diye bekliyor. Aras seslen.
Linda, ben orada değilim kızım.
Heh. Dur. Duydu sesini. Dur şimdi senin odana gidiyor. Vallahi Aras senin odana girdi.
Orada da değilim. Linda.
Dur arıyor, sesini arıyor Aras.
Linda.
Sesini arıyor.
Yatak odasındayım kızım.
Yok. Abinin odasının kapısı açık ya. Aman kapalı ya. Dur Aras. Aras gördü vallahi. Çok ciddiyim, buldu.
Gördün mü?
Buldu.
<laughs> Açsın hadi kapıyı aç.
Çık, çık artık, buldu. Ha, açar belki.
Merhaba, merhaba.
Koş.
Merhaba, merhaba. <laughs> Koşabilir miyim ki?
Koş.
<laughs> Hop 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 hop. Bak, uy, uyuma taklidi.
Ver, ver.
Ödül mamasını çok seviyor galiba.
<laughs>
Yok.
Ha.
Elimde yok ki.
Baksana.
Linda çok mu seviyorsun kızım sen onu?
Bak gözünü hiç ayırmıyor bak.
Evet. Linda çok mu seviyorsun kızım sen?
Gözünü hiç ayırmıyor gözünü.
<laughs> Üşeniyor.
Bak. Bak tipe bak. Yüzünün ifadesi o kadar değişik oluyor ki ödül maması varken bak. Aras. <laughs> Aras.
Sapıttı.
Durduğun yerde şöyle bir oynat bakayım. Gel bana doğru. Hı. Sağa sola oynat.
<laughs>
Sağa sola. Bana doğru getir biraz. Bak. Bak.
Şimdi kızacak.
<laughs> Bak.
Kızacak şimdi.
Mama takip ediyor.
Yavaş yavaş yap. Çok hızlı yapıyor.
Bak. <laughs>
Hayvan seme oldu.
Ay yarısını hak et.
Heh, evet.
Seme oldu seme. Bir lokma şey yiyeceğim derken.
<laughs> Hak ettin yarısını. Ama bu yarısı yok artık.
Ver onu da hayvana bari.
Yatarak alacak. Onu da ne yapacaksın biliyor musun? Güven testinden geçmen gerek.
Hı.
Bak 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 bak. <laughs> Bu testten üstüme basmadan geçebilirsin.
<laughs>
<laughs> Bu testten üstüme basmadan geçebilirsen bu ödül mamasını kazanabilirsin. Hadi.
Yok Aras. Bak hiç kımıldamıyor. Bak nasıl bekliyor hiç kımıldamadan.
Onu ne yapacak diye bekliyor.
Evet.
Üstümden geçersen diskalifiye olursun. Helal olsun, geçti.
Bak bak dolandı valla.
Aşağıdan geçtin, aşağıdan geçtin.
Dolandı Aras. Bak.
<laughs> Oturdu bekliyor.
Oturdu bekliyor. <laughs> Heh.
Ama değmedi ama.
Hı. Bak.
Eğer üstüme basmadan geçerse kazanır.
Oturacak şimdi. Bak oturdu.
<laughs> Oturdu bekliyor. Hadi hadi gel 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 gel.
Kuyruğu güzel.
Gel.
Ne yapıyor onlar?
Bak bak kafası kaldı.
Hadi bu kadar yeter. Of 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 of. <laughs> Çok ağır.
Ağır basınca adamı mahvediyor.
Linda.
Çok ağır.
Gel gel gel.
Ne çirkin. Linda.
Elimden kayıyor. Dön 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 dön.
Milletin köpekleri ne yapıyor?
Bekle ben bir şey.
Bu bir şeyden haberi yok bunun.
Ben yine hassas yerini alıp geliyorum.
Bak.
Benim maymuşum nerede? Linda bak sana çok iyi bir arkadaş geliyor.
Geliyor.
Linda.
Hadi gelin. Kapatıyorum. Vay maymuş.
Huya huya huya. Maymun, maymuş seninle arkadaş.
O maymuşla derdi yok ki, o ödül mamasında onun gözü hala.
<laughs>
Hayır hadi.
Hadi hoşça kal Aras'cığım.
Hadi güle güle.
Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal. Hoşça kal.